Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Sarı, e, Survivor'dakilere girdim. İlk defa ama ilk defa imposter oldum arkadaşlar. Şöyle arkadaş. Keseyim mi? <laughs> Öldü. Sen de gel.
Ona göre o adam bana çok yakınsın.
Tamam, iki kişi kesti. Sen de gel, kaçma.
Bir şey diyeyim mi? Bana bu arada çok yakınsın. Lan bayma millet oğlum. Çok yakınsın.
Ah, sen nereye? Nereye beyefendi? He? Nereye?
Yavaş ol lan.
Nereye? Aa baba bu kurtarıyor sözde bak. Oğlum bu çocuk bücür olmuş lan. Aa bayıyorum ki. Sen kurtar ben bayayım. <laughs> Oğlum o kadar kişiyi baydım lan. Öldü.
Ben birazcık kuyuda köşedeyim bu arada.
Lan oğlum. Oynamayı bilmiyorum mu diye vuruyorsun. Ya senin. Yat lan aşağı. on saattir gelip herkesi şey yapıyor. Lan nasıl? Oha bücüreye bak. Kıyıda köşede. Lan oğlum.
Ben patron yerinden seni izliyorum kanka.
Ya ben bu bücürüyü öldüreceğim ya.
Kahvemi içip seni izliyorum kanka.
Gel lan buraya bücürük. Kaçma. Oğlum seni öldüreceğim, daha da kurtarttırmayacağım ha. Bu çok iyi oynuyor ha.
Hangisi böyle beyazlı mı?
Yo bücürük var bir tane.
Böyle şey küçük.
Ha.
Aa ben onun yanındayım kanka.
Aha gördüm. <laughs> Seni sakacı seni. Yat lan aşağı. Gir. Ya da seni kurtarsınlar, tamam. Dur onu öldürmem lazım ama.
Yürü.
Bunu öldürmem lazım.
Bücürük.
Oğlum bu nedir? Selam, nasılsın? Oha ölmedi. Ölmedi. Öl lan.
Kanka. Kanka ben çok az kişi öldürdüm bu arada.
Lan oğlum.
Kanka benim.
İzin vermeyeceğim ki.
Hayır bak şimdi bıçak açtım. Böyle güzel bir şey gelirse sana veririm. Onun için kasa toplamam lazım. Tamam bak bayma bıçak yapıyorum sana.
Nasıl baymayayım oğlum?
Tamam bak buradayım bak bayma yanına geldim.
Tamam kurtarma. Kurtarırsan öldürürüm. Kurtarma.
Tamam.
Kurtarma. Kurtarma Evren, bak yaklaşma öldürürüm.
Yaklaşmıyorum zaten böyle üzerinde şey siyah şey var ya. O varken kurtaramıyorum.
Denesene bir.
Bak ama uzaklaş. Kanka bak burada az can var. Bak deneyeyim bekle.
Yok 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 tamam git git valla. Yanlışlıkla bıçak bıçak vurulur karışmam.
Hayır dene dedin ya deneyeceksin.
Bunu kurtarma. Yak, uzaklaş bundan.
Yok yok ben geziyorum öyle.
Tamam biri öldü. Sen de öl lan.
Abi kanka,
Oğlum adam ölüyken kaçıyor lan. Aa.
kanka elleme bana. Elleme elleme elleme. Elleme.
Bak şimdi onların ikisi orada duruyor ya. Gerizekalılar beni salak zannediyor.
Kanka ya.
Ay.
Kötü çıktı.
Hani kutu burada?
He?
Hani kutu burada?
Hayır işte ben kutuyu açtım.
doksan lira geldi hesaba.
Ne?
Tamam boş ver hadi.
altmış sekiz lira.
Ne yazmış ne yazmış? Fıstık ne yazmış? Ama Arapmış ya.
Arabik arabik.
Arabik seni. Yürü. Yürü lan Arabiko. Arabiko. Ki galiba galiba. Tamam hadi Allah'ım. Tekrar ben olayım ya Rabbim. Amin. Hadi ya hadi ya. Oğlum bu ne zaman başlayacak? Ki galiba. Hadi lan. Allah'ım lütfen ben olayım ya Rabbim.
Ya Elen senin ben. Gel. Oha ulan adama bak. Uy tırstım ha.
Hı.
Uy tırstım ha. Salyalarım alleluia ki. Psikopat lan bu.
Aa. altmış sekiz abi benim yanımda.
Sen neredesin ki?
Ben merdivendeyim, üst kattayım ben.
Üst kattasın. Ha dur, üst kata geliyorum ben.
Gel. Ama sen bak katil en çok üst, böyle merdivende tut, ona göre dolaş yani.
Bunun nerede doğacağını da bilmiyorum ki.
Bak şu an yanım.
Ananı.
Şu an yanım.
Geliyor geliyor yanıma geliyor. Ha, kaçtım.
Üst katı mı?
Evet üst kat. Lan alt katta.
Nerede kanka?
Kanka senin yanına geliyorum. Alt katta. Bak bak tam şurada. Tam şurada bak.
Ben eşya topluyorum.
Aa kurtardı. Kurtaramadı.
Salonda mı? Spor salonunda mı?
Spor salonunda.
Bakayım.
Ya şu bücürük. Yürü git lan. Bücürük. Kız. Ne haber? Bu kim lan bizi öldüremiyor? Sen kimsin oğlum? Sen hayırdır bir anda kayboldun? He? Ya çıkış kapısı burada. Etse ama ben de buraya geçeyim. Yani çünkü arkadaşlar neden derseniz çıkış kapısına direkt gireceğiz. Ki galiba İki dakika boyunca burada duralım. Son elli saniye falan geziniriz ortalıkta.
Hemen üst kata geliyor.
Ben alt kattayım.
Aa. Çıktı ya.
Eee tabii hiç kimseye bulamayınca. Ağladı tabii. Neyse.
Sen kaç para?
altı yüz seksen üç lira. Ben videoyu kapatacağım. Ee, evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.